Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. İzleyen herkesin niyetine bir çay falı açacağım. Umarım her ne düşünceniz varsa cevapları bulacaksınız bu videoda. Evet, bir uzun boylu misafiriniz geliyor arkadaşlar. Uzak bir yerden beklediğiniz birisi gelecek. Eli de dolu geliyor. Bir insana inat edip sırt çevirmişsiniz. Yani sırt çevirmişsiniz. Bir kere ağızdan çıkmış sözler, bir kere tavır takınmışsınız. Şimdi geri de dönemiyorsunuz ama geri de dönmek içinizden de geliyor aslında. Biraz böyle iş gurura binmiş yani. Diğer tarafta aynı şekilde. O da geri adım atmıyor. Hala böyle şey gibisiniz. Yani sırtınız birbirinize bitişik ama ikiniz de farklı yönlere bakıyorsunuz yani. Ama bir adım öteye de atamıyorsunuz ki sırtım öbüründen ayrılmasın. Hala birbirinizin o sırtını hissetmeye çalışıyorsunuz. Biri diğerinden bekliyor döner diye, öbürü ondan bekliyor. Biriyle bu şekilde inat ettiğiniz bir durum var. Bu inat nedeniyle zarar göreceksiniz. Her ikiniz de, yani tepenize bir şey düşecek. Oradan çünkü ne ayrılabiliyorsunuz, ileri gidebiliyorsunuz bir adım, ne de geri dönebiliyorsunuz. Burada bir karar verip artık gururu bırakıp yani bir seçim yapmanız gerekiyor. Bunu yapmadığınız takdirde dediğim gibi tepeden, yani çünkü bulunduğunuz yerde sayıyorsunuz yani. Hakikaten orada sanki zaman durmuş, inat, o da kıpırdamıyor, siz de kıpırdamıyor. Yukarıdan bir şey gelecek ve ikinizi birden yaralayacak. Bunu bir düşünün, bu konu her ne ise artık, yani bunun geri dönüşsüz bir noktaya böyle iyice götürmeyin inadı. Bence ya bırakın ya da karşı tarafa bıraktıracak bir strateji uygulayın artık yani. İki kişiyle ilgili sıkıntınız var ama ikisi de böyle küçük çıkmış. Ya bu iki çocuk ya da böyle hani bazı insanlar için deriz ya, ikisini toplasan, yani ikisi de çocuk gibi, ikisini toplasan bir adam etmez ya da anca bir adam eder. Böyle biraz hani çocuksu özellikleri olan, ikisi de tam bazı şeyleri düşünemeyen, çocukça düşünen, böyle iki insan olabilir ve birlikte gezen, bir arada gezen ya da gerçekten iki çocuk. Bunlarla ilgili bir sıkıntınız var. Yani bunlar yetişkinse de yaptıkları çocukluklarla ilgili bir sıkıntınız var. Başınıza iş açabilirler. Eğer varsa iki çocuğunuz, hani serbest bırakıp da 2 dakika gözünüzü üstünden ayırıp da gidip konu komşunun camına taş atıp böyle başınıza şey açabilirler, yani sıkıntı açabilirler. Bu tarz bir duruma benziyor daha çok. Ve eğer dediğim gibi güvenmediğiniz iki insansa da, hani olgunluk konusunda güvenemediğiniz, bir yandan böyle gözünüz üstünde olsun onların da yetişkin olmalarına rağmen.
Bir araba var, giden bir araba, arkasından böyle şey çıkmışsınız. Yani el mi sallıyorsunuz, arabayı mı itmişsiniz, o da belli değil. Böyle eliniz önde biraz, biraz aşağı seviyede, yani el sallar gibi yukarıda değil. Bir arabanın arkasında böyle bir duruş halinde görünüyorsunuz. Arkasından bakıyorsunuz, araba çıkmış yola gidiyor. Önünde de bir engel var bu arabanın ama yani bir müddet sonra hani siz belki birilerini yolcu ettiniz, uğurladınız, yola çıktılar ama biraz ileride karşılaşacakları bir sıkıntı nedeniyle geri dönebilirler. Böyle bir araba var, gidiyor, arkasından bakıyorsunuz. Ava giderken avlanacak birisi var. Bu size karşı. Yani ava giderken avlanacak olan kişi aslında size ve bir iki kişi daha var. Bir oyun yapmaya çalışıyormuş. Kendi çıkarı için hani hepinizi aldatıp sizi ve diğer iki kişiyi, herkesi böyle ayakta uyutup kendi işine geldiği gibi davranıp olayları kendi işine geldiği gibi yönlendirmeye çalışan bir kişi. Ama öyle bir şey olacak ki yani onun da ötesinde, sizin de üstünüzde çok daha başka birisi öyle bir hamle yapacak ki bu kişinin yani eteği başına geçecek, tersine dönecek planları ve ava giderken avlanmış olacak aslında olaylar tam da onun istemediği gibi, tam da onun en işine yaramayan biçimde gerçekleşecek. Siz de bu duruma güleceksiniz. Yani olup bittikten sonra ortaya çıkacak zaten onun planını da hani olay sonrasında anlayacaksınız. Yani ne planlar yaptığını, niye öyle davrandığını. Siz de buna güleceksiniz. Bu iş yerinizden birisi olabilir. İki, ya iki ayrı şeyi aynı anda istediğiniz için siz böyle ortadan ikiye bölünmüşsünüz. Hani iki kolunuz biri sağa biri sola hedeflere uzanmış ama ikisi ayrı yönlerde olduğu için hedeflerinizin böyle ortadan ikiye çatlamışsınız. Yani tam ortanızda böyle bir delik açılmış. Aynı böyle görüyorum sizi. Aynı böyle anlattığım gibi yani. Bunu bir düşünün. Yani neyse bu artık iki tarafa birden yetişmeye çalıştığınız, hani bu illaki böyle iki hedefi yakalamak değil de mesela hani şununla da ben ilgileneyim, bununla da ben ilgileneyim, falancanın arkasını da toplayayım ama işimi de aksatmayayım gibi böyle iki tarafa birden yetmeye çalıştığınız bir konu olabilir. Ve çok artık böyle hani kendinize zaman ayıramayacak noktaya gelmiş ve bir şekilde artık vücudunuz ya da ruhunuz iflas etme noktasına gelmiş olabilir bu nedenle, bu tempoyla. Veya iki hedefiniz olabilir birbiriyle çelişen.
Farklı yönlerde hem işte doğuya gitmek isteyip hem de batıdan da geri kalmayayım gibi bir düşünceyle bu size zarar vermiş. Bu sizi yani iki tarafa da yetemez hale getirmiş. Yani o tam çatlama noktasındasınız şu anda. Hani hala yapacak bir şey var. Hala geri dönebilirsiniz. Hala üstünüzden yük atarak vücudunuzu yeniden kaynatabilirsiniz. Yani kırılmış bir kemik gibi kendi kendinizi yeniden bütünleyebilirsiniz. Ama bir süre daha bunu yapmazsanız eğer, bir süre daha böyle ikiye bölünüp iki tarafa da yetmeye çalışıp iki insana da yetmeye çalışıp kendinizden ödün verirseniz artık geri dönüşü olmaz bir biçimde ayrılırsınız. Yani bunu bir kumaşın yırtılması gibi düşünün. Daha hani böyle ortadan başlamış ama daha tam kopmamış yani. Daha böyle bir yamayla tutturulabilir. Ama tamamen koptuğunda artık yok yani bir araya getirmek çok mümkün değil. Öyle görünüyor. O yüzden bu konuyla ilgili artık siz ne olduğunu biliyorsunuz. Almanız gereken önlemi de biliyorsunuz. Bana kalırsa bir şeyden vazgeçmeniz gerekecek. Bir taraftan ve diğer tarafa yöneleceksiniz. Onunla yetineceksiniz. Başka türlü bunun ötesi kendinize zarar. Evet, çeşitli hayvanlar sırayla dizilmiş. Yani nasıl diyeyim ben size, bir eşek var önde. Arkasında bir kurt var. Arkasında bir deve var. Onun da arkasında benim de çözemediğim bir garip bir hayvan var. Bunlar yani böyle sıralı bir şekilde geliyor size belirli bir nizami bir aralıkla, tam böyle bir kervan gibi yani çok eşit ve boy sırasına dizilmiş gibiler açıkçası. Şimdi bunlar sizin erk hayvanlarınız, ben söyleyeyim yani. Her birinin temsil ettiği güç aslında size geliyor. Hani eşeğin bakışını, gözlerinin güzelliğini düşünün. Sizin için ilk etapta aklınıza eşek deyince ne geliyor? Gözlerinin güzelliği mi? O zaman onu düşünün. Yok, yük taşıma kapasitesi mi geliyor? Ne kadar yüklersen yükle ses çıkarmıyor, yükün altında ezilmiyor, taşıyor, kaldırabiliyor noktasında bu özelliği mi geliyor aklınıza? O zaman onu düşünün. Bu özellik size geldi. Taşıma kapasiteniz arttı. Bunu cebe koyun. Sonra kurt geliyor. Kurt deyince size neyi çağrıştırıyor? İlk önce aklınıza ne geliyor kurt deyince? Avlanmak mı? Avcılık yeteneğiniz artıyor o zaman. Onu da aldınız. Diğer cebinize de onu koyun. Hemen arkasından deve. Deve deyince ne geliyor aklınıza? Uzun süre susuzluğa dayanması mı? Yoksa onun da yük taşıma kapasitesi mi? Yoksa çirkinliği mi? İlk aklınıza gelen neyse onu da alın cebinize koyun. Yani bunlar size gelen özellikler diyelim. Hani daha çok ama pozitif yönleriyle almak lazım yani bunu. Çünkü hani adı üstünde erk hayvanı diyoruz. Gücünü, güçlü yönünü vermesi diyoruz. O yüzden daha ziyade böyle çirkinlikten, güzellikten ziyade kapasiteleriyle ilgili bir şey.
Hani benim sıralamamı isterseniz yani ben derim ki fiziksel olarak yük taşıyabilme kapasitesi, avlanabilme yeteneği, ayrıca açlığa, susuzluğa, yokluğa dayanabilme gücü ve depolayabilme, hani varken depolayıp yokken o depoladığıyla kendini şarj edebilme, şarjını doldurabilme yeteneği derim deveye de. Arkasındaki bilmediğimi de artık sürpriz gibi yorumlarım. Yani o da böyle kuşla şey arası, kuş kedi arası tuhaf bir hayvan, yani hiçbir şeye benzemiyor. Artık o da bilmediğimiz bir yetenek diyelim, yani çözemediğimiz bir yetenek, belki bir hani sezgisel bir güç. Bu güçler sırasıyla geliyor size. Hatta gelmiş, yani siz hayatınızın belki geçtiğimiz dönemlerinde belli aşamalarında önce bir şeyleri kaldırabilme gücünüz noktasında piştiniz, olgunlaştınız. Bu noktada dersinizi aldınız. Sonra artık hep insanlara av ola ola, insanlar tarafından kazıklana kazıklana bu defa kendiniz avlanmayı öğrendiniz diyelim. Ve yokluk göre göre dayanabilmeyi. Yani bunlar artık cepte kısacası. Şimdi bunlarla, bu hayvanlarla yol alma sırası sizde. Bunları dizginleri sizin elinizde, böyle bir at arabası gibi düşünün. Siz bir arabanın üstündesiniz ve bu arabayı işte bir eşek, bir kurt, bir deve ve bir diğer yaratık bunlar çekiyor yani. Bunlar sizin askerleriniz. Siz bunlarla varacağınız yere varacaksınız. Bu yetenekleriniz daha bir diğer yeteneklerinizden öne çıkmış ve bunlarla hareket edeceksiniz. Her neyse hedefiniz, bu gücü bilerek ve özelliklerinizi bilerek yol alırsanız, çünkü yani at arabasını süren kişi atın özelliklerini bilir, onun huyuna giderek daha kısa sürede yol alır. Eşeğin çektiği arabaya binen kişi ona göre yol alır. Hani siz elinizdeki mevcut özellikleri tanıyarak kendi gücünüzü, güçlü ve zayıf yönlerinizi de, yani eşeğin çirkinliği kadar, sesinin çirkinliği kadar, devenin biçimsizliği, bunları da bilerek ama güçlü yönlerini de bilerek çok daha iyi, çok daha hızlı, çok daha verimli bir şekilde yol alabilirsiniz. Hangi noktada sıkıştığınızda hangi gücünüzden, hangi özelliğinizden destek alacağınızı biliyorsunuz çünkü. Bu güçlerle yol alacaksınız. Hayatınızın da farklı bir eşik noktası diyebilirim. Yeni bir başlangıç noktası diyebilirim.
Bir soru işaretiniz varmış, kafanızda bir şüphe, bir kuşku varmış. Yakın çevrenizdeki bir insanla ilgili, belki ailenizden bir insanla ilgili. Ama o kişi öyle bir şey yapmış ki bu kafanızdaki soru işareti tepetaklak olmuş, tersine dönmüş. Belki o insanla ilgili bir şüpheniz vardı. Hani bana yalan mı söylüyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor diye. Öyle bir şey oldu, ortaya çıktı ki belki o şüpheyi düşündüğünüz için utandınız ya da tam tersi olduğunu öğrendiniz şüphenizin. Veya dediğim gibi belki böyle onun duygularıyla ilgili hani bir şüpheniz vardı. Beni seviyor mu, benden nefret mi ediyor vesaire. Yine aynı şekilde öyle bir şey yaptı ki kısacası sorunuz cevaplanarak çürütülmüş. Yani bu soruyu sormanın yersizliği cevabın tam tersi olduğunu göstererek soruyu tepetaklak etmiş ve sizi utandırmış. Yani bir şekilde o soruyu sormanızın ne kadar yersiz olduğunu, ne kadar saçma bir soru işareti olduğunu idrak ettirecek size bir olay yaşanmış. Evet, bir ok işareti size geldiğiniz yere, daha doğrusu tam olarak geldiğiniz yeri de demeyeyim de bastığınız zemini, üzerinde yükseldiğiniz zemini gösteriyor. Yani siz bir yüksekliğe ulaşmışsınız. Bir merdivenin tepesine çıkmışsınız. Size bir şey ilk basamağı gösteriyor. İlk seni bu merdivene kim itti, kim çıkardı seni buraya? Veya hani bir yükseklik üstünde sıçramış duruyorsunuz diyelim, yani. O neye bastığınızda, hangi zıplama tahtasına bastığınızda bu kadar yükseğe sıçradınız? Kim size bu fırsatı verdi? Hangi zemin? Bu noktada bir şey, aradığınız bir sorunun cevabı var yani. Bugün geldiğiniz noktada hani ben nasıl bu noktaya geldim? Nasıl hayatım bu noktaya geldi? İşte biraz geçmişe bu anlamda yönelip ilk adım attığınız, ilk hayat, hani rotayı buraya kırdığınız o nokta, o kavşak noktası. İşte orada aradığınız sorunun cevabı orada. Bununla ilgili bir ok işareti var yani sizi geriye yönelik bir kavşak noktasını gösteriyor. Eğer bir hata, eğer bir hazine, eğer bir yani bulmaya ihtiyaç duyduğun bir şey varsa en son döndüğün kavşağa bak. Buraya gelmek için en son nereye bastın da buraya çıktın? Oraya bak. Bu yönde bir işaret var. 7 vakte kadar da siz bunu bulacaksınız zaten de. Belki bu biraz, hani bunu söylemiş olmam biraz hızlandırabilir bu süreci. Kafanızda bir şeyler şekillenebilir. 7 vakit kaybetmemiş olursunuz belki. Ama bunları yani şu anda bilemeseniz ne olduğunu bile 7 vakte kadar bulacaksınız nedenini ve aradığınız soruların hepsi cevaplanmış olacak. Artık içinizde herhangi bir arayış, herhangi bir çaba, herhangi bir mücadele kalmayacak. Yani o aradığınızı bulmuş bir insanın huzuruyla, dinginliğiyle oturacaksınız. Ve dediğim gibi bunu bir önceki en son geçtiğiniz kavşakta bulacaksınız yani.
Evet, falımız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.